Selamlar. <laughs> Yanımda kim var? <laughs> Arkadaşlar bugün bir değişiklik yapmaya geldim kuaföre. Kader ablam da yanımda. Bakalım nasıl olacak? Bu saçla en son göründü. Şöyle yıkadım çıktım yani, hiçbir şey yapmadım bile. Gölge tarzı bir şey olacak. Umarım güzel olur. Bakalım. Bayağı bir sarı olmaz inşallah. Çünkü eski sarılarımı hatırlıyor musun? Güzel miydi, çirkin miydi? Doğru söyle, çirkindi değil mi? <laughs> Eski sarı.
Çok sarı kullandın mı hiç sen?
Hani biraz böyle yaptırmıştım ya.
Yok. Evet.
Bir alanı.
Ben şeyle böyle düşünüyorum. Biraz daha böyle sarıya baksın. Daha güzel olur. Çünkü senin tenin açık renk, saç rengin de açık.
Sarıcı istiyor, sarı istiyor.
Evet, sarıcıyım ben.
Zaten böyle hafif bir şeylik var bak saçımda, görüyor musun?
Ben orta renkleri sevmiyorum.
Benim saç, bu tamamen benim saç rengim şu anda, doğal.
Zaten saç rengin çok güzel.
Doğal olduğu için hemen açılıyor.
Aynen. Saç rengin o kadar güzel ki, o kadar güzel tutacak.
Küpelerimin güzelliği. Ay canım, teşekkür ederim.
Güzel tutacak.
<laughs> Küpelerimin güzelliğini gördün mü?
Gördüm, bu bizimle de çok uyumlu, çok tatlı. Çok tatlısın, bayağıdır göremiyoruz tabii biz, görüşemiyoruz.
Ay evet ya, biz özleştik. Bayağıdır Kader ablamı videolarda da göremiyor olabilirsiniz. Çünkü uzak, ayrı gayrı kaldık <laughs> koronada.
Evet. Evet, ayrıca tabii şey, bayramda gördük ama artık böyle doya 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 göremiyoruz.
Asla alışamıyorum. Asla şöyle konuşmaya. Evet ya. Doya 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 göremiyoruz gerçekten, doğru. Neyse, birazdan görüşeceğiz. Aşamaları çekmeye çalışacağız. Görüşürüz. <laughs> Son aşamalar. Heyecanlıyım. <laughs> Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Siz hemen burada hemen göreceksiniz ama ben bekliyorum. Heyecanlılıktan çok merak ediyorum. İnşallah yakışır. Doğruyu söyleyin ama yakıştı mı yakışmadı mı diye. Yorumlarınızı bekliyorum. Birazdan bir sonraki aşamada göreceksiniz şimdi siz. <laughs> Arkadaşlar saçlarımın son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Anneciğim. O rüzgar.
Ben beğendim.
Kocam beğendiyse problem yok tabii. Biz de şimdi Mila ile böyle geldik. Burada birazcık oyun oynayacağız. Adım adım setimizi de yanımıza aldık. Değil mi aşkım? Birlikte anne kız hem böyle biraz keyif yapacağız. Babamız da dahil olacak tabii ki. Hem de adım adım setleriyle biraz böyle hem dışarıda hava alarak oynayalım dedik. Yani şöyle minik bir kutusu olduğu için her yerde taşıyabiliyorsunuz. Direkt şöyle bir kitap gibi adeta. <laughs> Bir klasör gibi alıp böyle taşıyıp da getiriyorum ben her yere. Böyle açık havada vesaire de biz oynuyoruz. <laughs> Bakın Mila sabırsız oynuyor. Hem böyle aktivite yapıyorsunuz hem de aktivite yaparken, eğlenirken öğreniyorlar bebişlerimiz. Anneciğim burada ne varmış? Biz bu sette 11. ay setindeyiz. Bu sette evimizi ve evin içerisindeki eşyaları öğreniyoruz. Mesela burada koltuk var. Bu bizim koltuğumuz. Annem. Ay ay ayına uygun her şeyi tasarlıyorlar. Gerçekten çok memnunum. Abone olunca daha da uygun oluyor. Yani her ay alınması gereken bir set bu. Arkadaşlarım her ay alabilirsiniz bu setten. Evet söyle anneciğim. Ben çok seviyorum. Abone olmak isteyen arkadaşlarım için aşağıya ben linkini bırakacağım. Oradan girip de abone olabilirsiniz. Hatta girin, inceleyin, bakın, kısa tanıtım videoları vesaire de var. Onlara da bakabilirsiniz. Daha detay istiyorsanız detaya da oralardan ulaşabilirsiniz. Oyunumuzu oynadık. Havamızı aldık. <laughs> Ne yapıyorsun Mileciğim?
Güllere bakıyor.
Aa, ne güzelmiş güller. Aşkım ayağına batmış. Dikeni vardı. Aktivitemizi yaptık. Oyunumuzu oynadık. Birazcık hava aldık. Şimdi gidiyoruz. Mutluluk çığlıkları. <laughs> İkinci güne geçtik arkadaşlar. Dün böyle tam günümüzü vloglayamadım. O yüzden dedim ki 2 günlük bir vlog olsun. Şimdi bugünümüzü de sizlere vloglayacağız. <laughs> Mila bay bay ya. Mila'nın pek umurunda değil. Şimdi bugün böyle Koçtaş'a falan gideceğiz. Birkaç eksiklerimiz vesaire var. Belki bir market alışverişi olabilir. Duruma göre artık. Gittiğimiz yerlere sizi de götüreceğim bugün.
Biz şimdi Koçtaş'a geldik. Çok eskiden beri <laughs> takip edenler bilirler. Çeyiz videolarımda biz sürekli Koçtaş'a gelip bayağı bir şey almıştık Koçtaş'tan. Şimdi ne bakıyoruz bakın?
BMW şundan bir
Gece lambası. Ama emin misin? Bence biraz daha farklı. Bu arada değiştirdik. <laughs> Anne istedi Mila kuş.
<laughs> Aslında baba da mutluydu da annesi çaldı.
Baba da durmadı pek. <laughs> Aa, külliyen yalan. İftira. Hani aslanlı? Sırf var ya Galatasaraylısın diye şu an ona bakıyorsun ha.
Rengi
Tabii ki.
Bunu Mila'ya mı alacağız?
Evet. Bir göster ne aldığımızı. <laughs> Aynı Mila.
Hadi bak.
Biraz size de gezdireyim ne var ne yok.
Gördün mü? Şöyle bir şey.
Şunlar çok güzelmiş. Evet evet. Aynen o ince olanlar. Bakar mısınız? Fiyatını da söyleyeyim. 129,90. Ama çok güzel. Beğendim. Şu da farklı bir şeymiş. Bir şu var. Şunlar zaten klasik. Böyle aydınlatıcılardayız. Bakıyoruz şimdi. Ha, şu ne acaba?
Ne oldu kızım?
Tavan lambasıymış. Şu.
27 liraymış bu arada.
Ha evet, burada yazıyor. Bakın bebişlerinizin odasına. Ay çok tatlı. Böyle oda yaptığımda böyle bir şey düşünebilirim kesinlikle. Arkadaşlar evinde şu tarz lavabo kullanan var mı? Şu da olabilir. Şöyle bakın, şöyle cam da olabilir aslında. Yani şöyle kase tarzında. Ama şunu ayrıca beğendim. Geçtiğimiz günlerde, ileriki günlerde bakalım banyoyu değiştirme ihtimalimiz var da o yüzden fikirlerinizi merak ediyorum. Aşağıya yorum yapabilirsiniz. Bunları merak ediyoruz biz de. Varsa kullanışlı, varsa kullanan, kullanışlı mı değil mi bana yorumlara yazarsınız. Mila'nın oyuncakları artık dağılmaya başladı. Şöyle oyuncak kutuları var arkadaşlar. Şunları beğendim açıkçası, Lego. Şöyle erkek çocuklarına bu olabilir. Kız çocuklarına da. Şu çok tatlı bir pembe. Çok hoşuma gitti. Tabii ki yine şu kızlara da olur. Erkek kız ayrımı yapmayayım şimdi renklerde. Hatta ilk bunu gördüm, beğenmiştim ama sonra pembeyi görünce çok tatlı geldi rengi. Bunlar şundan alabilirim. Şöyle de var ama sanırım bu tekerlekliler daha kullanışlı olabilir. Hani anladıktan sonra iktirir falan, oyun oynar. Şöyle şunlar var, biraz daha küçük.
Hortumun yanına hortumsuz yere koyarsa.
Şimdi böyle oyuncakları çok fazla olmadığı için öyle bir şey tercih ediyorum. Gerçi onun da boyu çok küçük değil ama yani şu anki oyuncaklarını az şimdi bir şey çıkıyorum.
Fotoğrafı al diyelim.
Hani böyle arkadaşlar mobilya tarzı böyle çekmeceli biliyorsunuz renkleri olanlar var. Hatta Ikea'da falan var. Onlardan alacağım ama henüz Mila'ya oda yapmakla yapmamak arasında kararsızız. Bir şey daha <laughs> gördüm de burada. O yüzden de şimdilik hani oda yapana kadar böyle oyuncaklarını derleyip toplayacak bir şey arıyorum. Oda yaptığımda öyle her şeyini alırım diye düşünüyorum. Çünkü henüz Mila'yı ayırmak benim için zor. O yüzden de ayırmak istemiyorum. Bir müddet daha yani oda yapmayacağız. Onun için şimdi onu çok büyük ihtimalle alacağız. Ben size şimdi ölçülerini de söyleyeceğim. Arkadaşlar hepsi aşırı pis olduğu için buradan almaktan vazgeçtik. Büyük ihtimalle internetten falan alacağız. Gerçekten hepsi birbirinden pis. Bakar mısınız? Çok tozlu ve gerçekten kötü haldeler. O yüzden büyük ihtimalle internetten alacağız artık. Arkadaşlar size az önce bahsettiğim dolaplar bunlardı. Aslında mantıken o 120 lira falandı. Yani bunlardan almak daha mantıklı ama işte dediğim gibi Mila'ya oda henüz yapmadığımız için bir de bunlar çok kullanışlı oluyor mu? Ben ama o küçük. Ben bunların daha böyle geniş, daha büyük olanlarını diyordum ben. Bu biraz küçük olanı. Mila'nın güzel tokalarını göstermedim. Dün geldi bu kargo ama bir gün beklettim. Öyle size de göstereyim dedim. Bakar mısınız Mila'nın yeni tokalarına? Çok tatlı değiller mi? Bakın sonra böyle var tabii ki. Minnie Mouse. <laughs> Mila'nın şaşmaz Minnie Mouse. Şunlara bakar mısınız ya? O kadar tatlılar, o kadar güzeller ki. Hepsini takmak için sabırsızlanıyoruz. Hatta şöyle bir şey söyleyeceğim size. Şurada varmış mesela bir tane küçük. Bakın böyle zaten buralar acıtmıyor. Bir de şundan göstereyim mesela, çilekten göstereyim. Şöyle arkadaşlar Mila gibi, eğer ki bebeğinizin Mila gibi azıcık az saçları varsa bunlar çok daha kullanışlı oluyor. Bakın bunlar böyle minicik. Şöyle bir de çıt çıtlı. Şöyle çıt çıtlı olması hemen takılıyor. Hatta şimdi Mila'yı takar da gösteririm, bunu ayırayım. Ondan sonra şunlar da çıt çıtlı. Bunları böyle tercih ettim çünkü iyi oluyor bu çıt çıtlılar. Yani tutuyor Mila kafasında, çıkartmıyor. Biraz daha böyle büyük olanları vesaire çıkartabiliyor ama özellikle şöyle çıt çıtlıları hiç çıkartmıyor. <laughs> Şunlar da neden iyi oluyor arkadaşlar? Biraz daha saçı uzayınca sanırım daha iyi olacak. Yine takıyorum ara ara ama bunlardan da. Bunlar da işte acıtmıyor. Bakın bebeğinizin saçını, derisini asla acıtmıyor. Bunları aldığım yeri aşağıya bırakırım mutlaka size. Bakmak istiyorsanız fiyatları da çok iyi gerçekten. Nurcan Tasarım. Instagram adresi de şöyle.
Nurcan Tasarım. Aşağıya da linkini bırakacağım zaten mutlaka. Şöyle cici bir kutuda geliyor arkadaşlar. Şimdi ben size bunu Mila'ya takayım ve göstereyim size. Böyle takıyorum saçına. Anneciğim artık asla şu bantlıları tutmuyor. Hemen çıkartıyor hanımefendi. Anneciğim onunla oynamasan olur mu? Bilgisayarı bulmuş burada. Ben de bugün size video atmaya çalışıyordum da. <laughs> Şurada. Bakın ne şartlarda size video atmaya çalışıyorum. Ya görün. Mila <laughs> şey yapmıyor, böyle yukarıya koyunca ellemiyor ama yerde olunca direkt elliyor. Yani şu anda uzatsa bile elini elleyebilir ama şey yapmıyor, ilgilenmiyor oradayken. <laughs> Kızım eve gelince böyle giyindi. Aa, ellemiyor dedim. Şu an Mila'nın yaptığına bakın. Anneciğim az önce dedim ki Mila ellemiyor. Şu an ilk defa yaptı gerçekten. Böyle günlerdir böyle oraya koyuyorum, hiç almıyor. Hayır bebeğim. Hayır da demiyorum. Olmaz bebeğim. Anneciğim o senin için uygun bir şey değil. O anneninmiş Mila. O anneninmiş. Mila'nınki neredeymiş? Mila'nınki neredeymiş acaba? Evet. Aferin kızıma. O da annenin. Mila'cığım o da annenin. Bu da annenin anneciğim. O da annenin. O da annenin. Bu da annenin. Annenin anneciğim o. Annenin. Annenin Mila'cığım o. <laughs> Eve gelince böyle pijama falan giydirdim. Çünkü duş aldıracağım birazdan. Hemen öyle elime ne geçtiyse giydirdim Mila'ya da. Anneciğim. Benim süslü kızım. Benim süslü kızımı bu hallerde gördüler yahu. Benim süslü kızımı ne hallerde gördüler yahu. Bakın tokası bayağıdır. Tokası kafasında hiç ellemiyor bile, rahatsız etmiyor büyük ihtimalle. Aa, ne oynasak ki acaba Mila'yla? Mila'yla ne oynasak ki acaba? Nereye kaçmak istiyorsun? Nereye kaçacaksın? Yollandı bizim. <laughs> Bizimki gidiyor. <laughs> Ay halılarım geldi arkadaşlar. Halıları yıkamaya vermiştik de. Ah gel. Onlar geldi. Onları sermem gerekiyor. Daha değil mi annem? Bebeğim. Bu aralar kapılarla oynamayı seviyor. Kapıları ittiriyor falan ama arasına parmağını sokmamasına dikkat ediyorum. Özen gösteriyorum. <laughs> Ayağınla da ittireceksin Mila. Öyle mi? Milacığım C yapar mısın bana? Nehir Mila C. C. Arkadaşlar bakın Mila artık çok hareketlendi ve böyle prizlere, bakın şu anda da gördüğünüz gibi Böyle sürekli oynamak istiyor. Böyle emniyet şeyleri aldık. Prizlere. Yani Mila'nın ulaşabileceği her yerdeki prizlere. Çünkü sürekli kaldırmak, sürekli olmaz olmaz demek yerine böyle önlemler almak daha iyi. Yani çocuklara sürekli hayır dememek gerekiyor biliyorsunuz ki. O yüzden böyle ufak çaplı önlemler almaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Zaten hani böyle çok oturup da oynamıyor ama sadece dokunmak istiyor, bakmak istiyor. O yüzden böyle gözetimim altında <laughs> şöyleyken biraz eline veriyorum. Daha sonrasında hemen ilgisini dağıtmaya çalışıyorum. Ama mesela hayır olmaz vesaire falan dediğimde daha çok onu yapmak istiyor. Bunu gözlemledim de yani. Bir de şimdi diğer prizi de göstereceğim size. Öyle arkadaşlar, burası zaten Mila'nın oyun alanı. Hemen buraya kalkıp da dokunuyordu buraya da. Burayı da kapattık. Yani Mila'nın erişebileceği yerleri bu şekilde kapattık. Kesin daha önce de söylemişimdir, Mila <laughs> süpürgeden çok korkuyor. Şu anda da bakıyor, biraz çekeyim. Anneciğim, buna nasıl bir çözüm buldum? Artık kucağımda falan süpürge çekiyordum ama gerçekten hem sıcak hem de berbat yorucu oluyor. <laughs> Kabustu yani bizim için. Mila diş fırçalamayı çok seviyor teyzeleri. Böyle hep o diş fırçalasın. <laughs> Bütün gün diş fırçalasın. O yüzden de şey yapıyorum işte şimdi böyle sabahları sabah akşam fırçalıyoruz dişlerini. Bu arada asla macun kullanmıyoruz. Daha önce bahsetmiştim. Macun kullanıyor mu vesaire diye soranlar olmuş. Macun kullanmıyorsunuz belirli bir yaşa kadar. Henüz tam hangi yaş bilmiyorum. Ama macunsuz o böyle eline verebilirsiniz. Bakın bile böyle kaşıyor dişlerini, fırçalıyor. O fırçaladıktan sonra tabii ki ben alıp üstünden mi geçiyorum, fırçalıyorum damaklarını, dişlerini. Temizlik yaparken de <laughs> nefes nefese kaldım. Temizlik yaparken de arkadaşlar bu şekilde şey yapıyorum. Veriyorum diş fırçasını eline. Normalde çok ağlıyor. Bunu denemek istedim. Çünkü hani en çok sevdiği, en çok oyalandığı şey diş fırçası Mila'nın. O yüzden onunla bayağı bir oyalanıyor. Bir kere de yemek koymuştum önüne, böyle sevdiği yiyecekleri. Yine böyle hole koyuyorum Mila'yı. Her yerden beni görebilmesi açısından. Onun pek işe yaramamıştı ama diş fırçası bizde çok işe yaradı. Bu ara neden temizlik videosu çekmiyorsun vesaire diyenler de var. Gerçekten hemen böyle çarçabuk yapmaya çalışıyorum her şeyi. Sessiz olan şeyleri uyurken yapmaya çalışıyorum. Böyle seslileri de işte bu şekilde oyalayarak yapmaya çalışıyorum. O yüzden arkadaşlar size de fikir olması açısından bir söylemek istedim. <laughs> Arkadaşlar az önce oynuyordu Mila. Burada işte oyuncaklarıyla. Sonra böyle yerden bana bakıyor. Anne dedi böyle. Ben de aldım hemen. Hemen aldım. Hemen bu anları sizinle <laughs> paylaşmak istedim. Tamam söylemeyeyim mi anneciğim? <laughs> Aramızdaki şey mi? Özel anlar mı anneciğim bunlar? Her şeyi de söylemeyeyim mi ya ben? Ne yaptım ya? Pardon anneciğim. Pardon anneciğim. Tamam hadi sen de konuş. Hı. Anlat bakalım. <laughs> Ya C yap Mila, görsünler. C yap. C. <laughs> C.
Hadi anneciğim C yap. C yap hadi. C! Mila buradaymış, bakın bakın. <laughs> Gözünü bulamadın anneciğim. Hadi bugün neler yaptık anlatmak ister misin? Anne, bugün neler yaptığımızı anlatmak ister misin? C. <laughs> C diyor. Ya bir de C diyor, bir de C diyor, bir de bir de. <laughs> C. Ay ay. C. Hadi sen de söyle, sen de C'de. Ay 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 ay. Ay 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 C C C. C C C. Oh. Ay. Oh anneciğim. Anneciğim ısırma aşkım. Ay, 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 ay. Bugün eğlendin mi? Güzel miydi? Güzel gezdin mi bugün? <laughs> Hı. O konuşmak istiyor herhalde. Hadi konuş. Konuş anneciğim hadi. Yine ele geçirdi. <laughs> Hadi anlat anneciğim, neler yaptın mesela dün? Neler yaptın mesela dün babanla? Bakın Mila'nın şey hallerini size göstereceğim. Mila'nın gerçek yüzü falan diyormuş. <laughs> Ne oldu? Gözükmüyor ama sen gözükmüyorsun ki şu anda, yaptıklarını görmüyorlar. Milo.